Bu yüzden yakınmaların beni hiç etkilemedi. Hep arkasında başka bir şey aradım. Çok sonraları çocukların yüzünden gerçekten büyük acılar çektiğini anladım. Ama bu yakınmalar çok farklı şartlar altında bir çocuğu etkileyebilecekken senin yetiştirme ve aşağılama tarzınmış gibi geliyordu. Halbuki çocuk bir an bile düşünmeden yardıma hazır bir ruh halindeydi. Benim açımdan çok zararlı yan etkileri olmasa da çocukken ciddiye almam gereken şeyleri ciddiye almama alışkanlığı getirdiler. Ne mutlu ki sevgi ve nezaketin çok işe yaradığı durumlar vardı. Özellikle sen acını içinde yaşarken bunların gücü bütün engelleri aşıyordu. Her ne kadar nadir yaşansa da yaşandığında harika hissettiren istisnalar olurdu. Mesela küçükken öğle arasında yorgunluktan masanın üstüne başını koyup uyuduğunu görürdüm. Ya da yaz tatillerinde pazar günleri işten çıkar, yorgun argın bize katılırdın. Annem çok hastayken kitaplığa dayanıp hıçkıra hıçkıra ağlamanı unutamıyorum. En son hasta olduğumda bana bakmak için parmaklarının ucuna basarak odama gelmiş, kapıda beklemiştin. Ve şöyle bir el sallamıştın. Böyle zamanlarda hep mutluluktan ağlayasım gelirdi. Şimdi bu satırları yazarken de gözlerim doluyor. Çok nadir görülse de sessiz, memnun ve oyalayıcı gülümsemen insanın içini ısıtırdı. Küçükken bu gülümsemelerden payımı aldığımı çok hatırlamıyorum. Yine de senin gözünde henüz masum ve umut eden, umut vaat eden çocukken benden bunu esirgemediğini düşünmekte abartmış sayılmam. Gerçi bu tarz sıcak davranışlar uzun vadede suçluluk duygusunu arttırmaktan ve dünyayı benim için daha anlaşılmaz kılmaktan başka bir şey yapmadı. Sonuç olarak ben de geçerli ve kalıcı olaylara tutundum. Seninle bağlantı kurabilmek, hatta biraz da intikam alabilmek için sana ait gülünç şeyleri toplamaya ve abartmaya başladım. Mesela yalnızca görünüşte senden daha yüksek rütbeli biri, diyelim ki hükümet yönetim kurulu üyesi veya benzeri, seni çok etkiliyordu ve sürekli ondan bahsediyordun. Öte yandan babamın kendini değerli hissettirebilmek için böyle önemsiz şeylere ihtiyaç duyması beni oldukça üzüyordu. Ya da ufacık müstehcenlik içeren ifadelerden çok eğleniyordun. Bunları sanki olağanüstü bir şeymiş gibi yüksek sesle gülerek söylüyordun.
Ayrıca bu da senin gücünün utandırıcı bir görünümüydü. Tabii ki bu tarz gözlemlerim hep vardı. Bunlarla mutlu olur, eğlenmek ve fiskos yapmak için bahane ederdim. Bazen bunu fark ettiğinde sinirlenir, terbiyesizlik ve hadsizlik olarak görürdün. Benim içinse bütün bunlar sadece kendi varlığımı korumak için kalkıştığım işe yaramaz girişimlerdi. Tanrılar ve krallar hakkında yazılmış fıkralar gibiydiler. Derin saygının parçasıydılar. Bu arada sen de benim sana davrandığım gibi bana karşı bir savunma mekanizması geliştirdin. Sık sık durumumun fazla iyi olduğunu ve bana ne kadar iyi davranıldığını belirtme gereği duyardın. Bütün bunlar doğruydu gerçi ama mevcut durumda pek işe yaradıklarını sanmıyorum. Gerçekten de annemin bana karşı son derece iyilik dolu tutumu vardı. Ama benim için bütün bunlar yine seninle ilgiliydi. Yani aramızın kötü olmasıyla. Sen avcıydın, ben de avdım. Annemse farkında olmadan iz sürücü görevi yapıyordu. Senin yöntemlerin bende hoşnutsuzluk, meydan okuma ve hatta nefret uyandırıyordu. Bu belki de ayaklarımın üstünde durmama kapı aralayabilirdi. Ama annem iyi niyetiyle ve mantıklı konuşma tarzıyla benim için çocukluk karmaşasında mantığın bir sembolüydü. Benim adıma konuşur, benim için yalvararak denge kurardı.